Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ın yeni gelen bir nokta yirmi sürümünün yenilikleri neler, bunlardan birazcık bahsedeceğiz arkadaşlar. beş tane yeniliğimiz var arkadaşlar. Bambu ahşap çeşitleri, deve geliyormuş arkadaşlar. Yontulmuş kitaplık ve asılı tabela, yeni karakterler geliyor arkadaşlar. beş tane yeni güncelleme geliyor Minecraft'ta arkadaşlar. Şimdi sizlere bir bambu ahşap çeşitliliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bambu ahşap türleri için yeni taban blokları ekleniyor arkadaşlar. Ee, Ve arkadaşlar bambu ahşap türleri için e, tarifler eklendi. Yani şöyle bambu döşeme blok çeşitleri eklendi. Bambu salla, göğüslü sal eklendi. Vallahi şu göğüslü salı ben de merak ediyorum. E, bambu plakalar, bambu kapı, bambu işareti, işte bambu merdivenler, bambu döşeme, bambu çit, bambu çit kapısı, bambu düğmeye kadar eklenmiş arkadaşlar bir nokta yirmide. Evet arkadaşlar, yeni güncellemeyi kimler merak ediyor? Vallahi ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Harbiden e, çok güzel olacak. Deve filan da geliyormuş ve gele gelelim e, devemize. Arkadaşlar develerde e, iki koltuklu sürücü işlevi eklenmiş. Yani e, deve gelmiş oyuna. E, deve vardı galiba. Bilmiyorum ama deve gelmiş oyuna ve iki koltuklu sürücü işlevi eklenmiş. E, bu arada arkadaşlar develer rastgele kısa bir süre oturuyorlarmış. Yani hani develerle böyle atlar gibi e, gidebileceğimiz, koşabileceğimiz bir şey yok. Develer rastgele istediği zaman oturabiliyorlarmış. Develer çöl köylerinde yumurtlayabiliyorlarmış arkadaşlar. Hani e, yumurtlayarak çoğalıyorlarmış. Var ya, bu da çok güzel. Yani hani e, ileriki zamanlardaki videolarımızda çok işimize yarar. Ee, arkadaşlar bir de şöyle bir e, şey var. Develer uzun boylu bir hayvan olduğu için
Yerden yeterince yüksekte olacağız arkadaşlar. Yani bu bizim için bir avantaj olacak. Şöyle bir şey daha olur mu bilmiyorum ama güncelleme gelince e, bakarız. Mesela develerden, mesela devenin üstünde ilerlerken bir yaratığa filan e, ok filan atabileceğiz mi, vurabileceğiz mi e, bilmiyorum. Ama böyle bir şey olursa daha iyi olur güncelleme. Bence böyle bir şey gelmiştir diye düşünüyorum.
Sıradaki yontulmuş kitaplık arkadaşlar. Kitaplığın yeni yontulmuş bir varyasyonuymuş arkadaşlar. Öyle deniliyor yani. altı plaka ve üç ahşap plaka ile üretilmiştir arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu kitapları, kitap ve yorganları ve büyülü kitapları içinde saklayabiliyormuşuz. altı kitap tutuyormuş arkadaşlar. Dünyanızın hikayelerini ve hikayelerini güvende tutuyormuş arkadaşlar. Ve en ürkütücü olay, ürkütücü kütüphanemizin ürkütücü sırlarını gizlemek için mükemmel bir kitaplıkmış arkadaşlar. E, bence bu bizim pek işimize yarayabilir mi bilmiyorum ama belki ilerleyen zamanlarda e, yarayabilir. Bence bu da güzel bir şey olmuş. E, şimdi arkadaşlar e,
Arkadaşlar şimdi e, fotoğrafta da gördüğünüz üzere arkadaşlar e, bir bloğun altına ve yanına yerleştirilebilen asılı işaretler eklenmiş arkadaşlar. Bence bu süper olmuş ya. Gerçekten çok güzel, benim çok işime yarayacak, hoşuma giden bir şey oldu arkadaşlar. Tüm ahşap türlerinin ve tariflerin asılı işaretler eklenmiş arkadaşlar. Hani ahşap türlerinin ve tariflerini Asacağımız bir şey. E, çok bu da iyi olmuş arkadaşlar. E, asılı tabelalar merkez destekli dar bloklar altına yerleştirilebiliyormuş. E, bu da e, çok güzel oldu arkadaşlar. Asılı işaretler tabelaya metin yazarken kendi özel kullanıcı arayüzüne sahipmiş. Yani kendi özelliğine sahipmiş. Bu da güzel oldu arkadaşlar. E, fotoğrafta da zaten detaylı bir şekilde görüyorsunuz. Güncelleme geldikten sonra zaten detaylı bir şekilde anlatım videosu gelecek. Yani detaylı bir şekilde e, yaparken anlatacağım. Evet arkadaşlar, e, eğer ki bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. E, bir nokta yirmi sürümü e, ne zaman gelecek pek belli değil ama e, geldiğinde hemen indireceğim ve sizlere de indirme yolunu e, göstereceğim arkadaşlar. E, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada sizlere bahsetmediğim bir şey daha var arkadaşlar.
Bambudan sal yapıp okyanusta istediğimiz gibi gezebiliyormuşuz ve o, o salla okyanusun derinliklerine açılabiliyormuşuz arkadaşlar. Ee, şöyle düşünüyorum. Ee, ben mesela salı yaptıktan sonra üstüne sandık, crafting table gibi şeyleri koyabiliriz umarım.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Evet, sizlere bahsettiğim yenilikler bir nokta yirmi sürümünde gelecek arkadaşlar. E, vallahi heyecanla bekliyorum. E, sizler de heyecanla bekliyorsanız yorumlarda bana bildirin arkadaşlar. Şimdiden like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar ki yeni videolardan haberdar olun. bir nokta yirmi sürümünü nasıl indireceğimizi veyahut da nasıl A P K bir şekilde iner, hepsini sizlere anlatacağım arkadaşlar. Ve bu videonun sonuna geldik. Şimdiden, şimdiden like tuşunu çökertin arkadaşlar. Like tuşunu çökertin ve bay bay.